Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan CSGO Case videosuyla karşınızdayım. Bugün sizinle 100 tane AK-47 kasası açacağız. Bakalım AK-47 kasasından pahalı bir AK çıkartabilecek miyiz? Eğer siz de CSGO Case'e para yatıracaksanız ref kod kısmına EjdeR yazarsanız bana destek olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizinle 100 tane AK-47 açacağız. Beşli beşli 20 kere. Bu kasadan bayağı pahalı AK'ler çıkabiliyor. Yani şuraya kadar falan, şuraya kadar falan, hatta burada zümrüt var. Zümrüt çizgisi var. Yani bayağı pahalı kasalar var. Yani buradan kar edebileceğimizi düşünüyorum ama oranları bayağı düşük. Yani şuraya kadar, Slade'e kadar bayağı pahalı hepsi. Yani biz buradan tabii ki ne istiyoruz? Villi 30 istiyoruz her zamanki gibi. En pahalısını istiyorum tabii ki. Şimdi şöyle ufaktan başlayalım arkadaşlar. Bu arada destekleriniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Şimdi şöyle ufaktan başlayalım arkadaşlar. Bakalım AK kasasından kar edebilecek miyiz? Şimdi ilk pembemizle başladık arkadaşlar. İlk kasamızdan pembemizi aldık. Ama demek ki 5 dolar altı olduğu için satıldı hemen. Yorumlardan görmüştüm bunu. Eğer 5 dolar altı ise satılıyor. Üst üste satılmıyor. Şöyle açtık arkadaşlar. Güzel kartel geldi bir tane pembe. Bu pahalı diye biliyorum. Aynen. Çok güzel. Bir tane 9 dolar, bir tane 23 dolar aldık. Şimdi üçüncümüzü açalım. Üçüncüyü açalım. Tekrardan kartel geldi. 23 dolar veya faktörünü falan atarsa çok güzel olur. Aynısını attı. Field tested. Aşağıda da Blue Laminate attı. Factory 18 dolar. Bu da güzel. Şimdi dördüncüyü açtım arkadaşlar. Dördüncüden hepsi mavi. Bakalım. Hepsi satılı aynen. Bunlar para etmiyor. Bu arada kasanın 5 tanesine 27 dolar veriyoruz. Şimdi 5. açtım arkadaşlar. Bakalım 5.'den ne alacağız? Bu bayağı kötü oldu. 2, 3 tane 8 dolar field tested'ı. Güzel. Bunu tutalım. 6. açtım. 6.'dan kartel mi geliyor? Gelmedi. Mavileri atladı. Bunlar satıldı. 7. açtım arkadaşlar. Bir tane morumuz var. Güzel. Pardon, iki tane morumuz var. Biri 18 dolar, 8 dolar. Güzel. 8. açtım şimdi. Bakalım.
3 tane mavi attı. Belki hani faktörünü falansa olmadı. 9. açtım arkadaşlar. 9.'dan ne geliyor? Atlamadı, mavi geldi. Ve şimdi tekrardan 10.'ya geldik arkadaşlar. Yarısına geldik bakalım. Bir şey çıkartabilecek miyiz? Böyle bir kırmızı atsa çok güzel olur. Kırmızıların hiçbiri kötü değil çünkü yani şunlara baksanıza. Şöyle bize bir Asimov falan atsa ya da en kötü Asimov, bakın onu söylüyorum. Ya da şöyle bize Lotus atsa çok iyi olur. 11. açtım şimdi. Atlasa var ya çok pahalı. 11.'den de alamadık. 12. açtım arkadaşlar. Bu bayağı bir atmadı. Başlarda güzel başladık ama sonlara doğru kötüleşti. 13. Böyle bir 17-18 gibi atacak gibi geliyor arkadaşlar. Morumuzu aldık bir tane. 13.'den. 8 dolar. 14. açtım. Vallahi atmıyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Zarara sokuyor çok fena. Atması lazım böyle bir kırmızı. 15. Hadi oğlum. 15.'den de alamadık. 14 dolarlık AK gelmiş. 16. açtık şimdi arkadaşlar. 16.'dan tekrardan maviler geldi. Hadi be şöyle sona doğru bir güzel bir şey atsam var ya 17. de hadi. Hadi oğlum güzel. Bir mor bir pembe. Çok güzel. 17.'den güzel. 23 6 7. 18.'ye geldik. Hadi oğlum sonlara geldik tekrardan arkadaşlar. Bir tane kırmızı atsan. Mor geldi. Onu da okeyim. 19 8. 19. açtık. 19'dan atlasana şu kırmızıya ya. Bir tane morumuz var sadece. Ve arkadaşlar şimdi 20.deyiz. 20. tekrardan destek veren, kodumu kullanan herkes için açıyorum. 3, 2, 1. Hadi oğlum. Yolla. Hadi. Gelmedi ya. Vallahi var ya. Bir tane daha açacağım arkadaşlar. Çok gelecek gibi geliyor. Çok atacak gibi geliyor ama atmıyor.
Neyse, kuralımıza bozmayalım arkadaşlar. Bu video tekrar AK tekrar çekeceğim. Çünkü AK'nin atacağını düşünüyorum. Yani böyle bir 10 kere açtığımızda güzel güzel attı. Diğer onda hiçbir şey atmadı. Yok. Gelmedi. O zaman upgrade'imize geçelim arkadaşlar. Şöyle upgrade'imize gelelim. Şöyle yine güzel AK'lerimiz var. Şimdi bakalım upgrade'de tutturabilecek miyiz? 2x. Şöyle 27'den sağdan başlayalım arkadaşlar. Güzel geldi, 13'ten 27. İlkini tutturduk. İkinciyi bakalım tutturabilecek miyiz? Tekrardan sağa bastım ve geldi mi? Dur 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 dur, güzel. Bu da geldi. Şu an güzel ilerliyoruz. Şimdi bir sol atacağım arkadaşlar. Hadi oğlum bu da gelsin var ya. 17'den 34 bu da geldi. Hepsini tutturuyoruz arkadaşlar. Bunu sağa basacağım. Dur, hayır. Hayır. Bir tane patlattık arkadaşlar, gelmedi. Geldi. 23.47 çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunlar pahalı. Bunları tutturmamız lazım. Ucuzları tutturduk 5 dolarları ama pahalıları tutturmamız lazım asıl. Şöyle sol attım. Lütfen dur. Lütfen dur. Durmadı. Hayır. Hayır, tekrar aynısı olmasın. Lütfen tutturalım. Dur. 42.83 çok güzel. Geldi. Sakinliğimizi koruyalım arkadaşlar. Sakin olun. Tutturacağız. Teker teker. Atlamadı. Tamam, sakin olun. Sıkıntı yok. Hadi oğlum. Arkadaşlar ilk bıçağımızı deneyeceğiz. İlk bıçağımız şöyle Navaja. Evet. 81'den 168. Geldi mi? Durmadı. Hayır, yapma lütfen. Son 3 silahımız. 2x. Şöyle Falcon'a deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım bunu tutturabilecek miyiz? 3 2 1. Ne oldu? Çok korktum. Gitti zannettim. Gitmedi, tamam, sıkıntı yok. Şöyle Navaja çok güzel görünüyor. Navaja deneyeceğim. Bastım arkadaşlar. Dur. Ve hayır. Oh. Oğlum gelmiyor zannettim. Ucu ucuna durdu. Arkadaşlar bugün de bıçağımızı çektik. Dün de çekmiştik. Bugün de çektik. Hem de Navaja Doppler çektik. Factory New. Ucu ucuna durdu var ya harbi. Şu an kalbim öyle bir atıyor ki harbi var, anlatamam. Gitti zannettim oğlum, çok kötü.
Ama aldık Doppler'ımızı. Navaja Doppler Factory'ni aldık arkadaşlar. Şu ana kadar M4'ten de kârdayız. AK'den de kârdayız. Çok güzel. Bir sonraki videomuz AWP olacak. Bakalım AWP'den alabilecek miyiz Dragonları? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Harbi var ya, son anda aldık Doppler'ımızı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer CSGO Case'e para yatıracaksanız tekrardan ref kod kısmına EjdeR yazarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.